Bunu nasıl yapmalıyız peki? Yani bu bir eğitim olabilir, başka araçlar filan olabilir ama temel olarak kendimize odaklandığımızda nasıl daha dayanıklı, daha o, o dış faktörleri yönetebilir hale ge- gelebiliriz biz?
Valla dön dolaş hangi yöntemle bunu yaparsak yapalım, e, felsefenin de çok vurguladığı bir cümleye çıkar bu. Kendini bil. Bu ne demek aslında? Öz farkındalık demek. Yani gerçekten bu kendini tanıma yolculuğu, bu baş etme kaslarımız, iyi oluşumuzda çok kritik. Ben buna öz farkındalık diyeceğim. Öz farkındalığın kapsamı çok geniş arkadaşlar. Yani siz bir çocuk olarak ne yaşadınız, nasıl büyüdünüz, ergenliğinizde nasıl baş ettiniz? Çünkü bunların hepsi kalıyor. Hepsi bizim, hepsi biziz. Yani bitmiyor, gitmiyor e, sistemde. E, başınıza neler geldi? Hangi yanlarınız, yükleriniz, yaralarınız var, diplerde tuttuğumuz falan. Bunların hepsi öz farkındalığımızla çok ilgili ve burası koskocaman bir paket. Nasıla gelince bir cümle şöyledir. Hangi yolla yaparsanız yapın bunu. Öz farkındalık alanınızı genişletin. Sonra da dönüştürme yollarını bir şekilde öğrenin. Yani e, öğrenelim yani bunu yapmak çok önemli. Öz farkındalık ve dönüşüm bana sorarsanız işin özü. Ha bir de şey ekleyeceğim burada. Bilimsel manada pozitif psikoloji alanı vardır. Yani orası şeyi inceliyor zaten. Hayatta olağanüstü performans gösteren insanların zihin yapısını inceleyen psikoloji alanı. Pozitif psikolojiye göre kısa bir formül var. O da şu, onu da söylemeden geçmeyeyim. Şöyle matematik formülü, hani daha teknik arkadaşlarım için. Anlık olarak iyi oluşumuz, parantez açıyorum, olumlu duygular eksi olumsuz duygular, parantezi kapattım. Artı yaşam doyumu, artı anlam. Tamam. Şimdi biz bu formülü sürekli zaten hani takip ederek ben de ilerlemekten yanayım açıkçası.